Technopat'tan herkese merhaba. Ben Yunus Emre Şahin. Bu videomuzda sizlerle birlikte A O C'nin U otuz iki yetmiş yedi P Q U isimli monitörünü inceleyeceğiz. I P S panelin kullanıldığı otuz iki inçlik monitörde dört K çözünürlükte görüntüler oluşturulabiliyor. Yani yatayda üç bin sekiz yüz kırk piksel, dikeyde ise iki bin yüz altmış piksel destekleniyor. Bunun yanı sıra altmış hertz tazeleme yapabiliyor ve pivot özelliği de var. Aynı zamanda görüntü giriş çıkış arabirimlerinde de zengin seçenekler sunuluyor. Elbette tüm bu detaylara birazdan bakacağız. İsterseniz tasarım özellikleriyle incelememize başlayalım. Monitöre tam karşıdan bakıyoruz. Bu açıdan ilk dikkat çeken detay ekran çerçeveleri. Kenar çıtalar piyano black dediğimiz parlak siyah renkte tasarlanmış. Solda, üstte ve sağdaki siyah parlak renk, altta ise yerini gümüş renge bırakıyor. Bu noktada siyah ve gümüş hoş bir karşıtlık oluşturmuş. Yani tamamen siyah bir çerçeveye nazaran çok daha iyi görünüyor diyebiliriz. Siyah kısımların parmak izi ve tozları biraz fazla belli ettiğini de ekleyelim. U otuz iki yetmiş yedi P Q model adındaki otuz iki ibaresinden de anlaşılabildiği gibi otuz iki inçlik bir monitör. Yani televizyonlarla denkleştirecek olursak seksen bir ekrana karşılık geliyor. Çözünürlük ise dört K, yani yatayda üç bin sekiz yüz kırk piksel, dikeyde ise iki bin yüz altmış piksel çözünürlük sunuluyor. Görünür alan ise yatayda yedi yüz sekiz milimetre, dikeyde ise üç yüz doksan dokuz milimetre. Yani kabaca yatayda yetmiş bir santim, dikeyde ise kırk santimlik bir görülebilir alan söz konusu. dört K ibaresi de çözünürlük tarafında bazen yanlış anlaşılabiliyor. Bunun da hemen kısa bir açıklamasını yapalım. dört K Full H D'nin dört katı piksel yoğunluğu demek. Yani ekrandaki piksel miktarı iki milyondan sekiz milyona çıkıyor. Bunun anlamı ise çok daha fazla detayın görülebilmesi. Sol alttaki etikette monitörün bazı özellikleri yer alıyor. Burada dört K, I P S panel, M H L, U S B bağlantısı, dahili hoparlör ve flicker free gibi detaylar var. Sağ tarafa bakıyoruz. Öndeki plastik çerçeve aynı şekilde burada da devam ediyor. Bu noktada monitör kalınlığından da bahsedelim. Şu kısmın kalınlığı iki santim, ancak arkadaki alanda dahil olduğunda kalınlık beş santime çıkıyor. Ayakla birlikte masanızda yirmi üç santim derinliğe ihtiyacınız var. Elbette buna göre de masanızın üzerinde yer açmanız lazım. Monitörümüz harici yapıda bir adaptör kullanmıyor. Yani dolayısıyla beş santimlik kalınlığı biraz da dahili adaptöre bağlayabiliriz. Peki ama dahili adaptör bize ne sağlıyor? Ürünü taşıyacağımız sırada adaptörü hiçbir şekilde göz önünde bulundurmuyoruz. Yani standart güç kablosuyla ürünün güç ihtiyacı karşılanıyor. Elbette otuz iki inçlik bir monitörü sürekli taşımak da söz konusu değil. Sonuçta on bir nokta elli bir kilogram ağırlığındaki bir monitörden bahsediyoruz.
Sağda da çeşitli giriş ve çıkış arabirimleri var. Bunlar siyah, sarı ve mavi olmak üzere farklı renklerde renklendirilmiş. Elbette bu renklere göre çeşitli anlamları var. Detaylara birazdan bakacağız. Her elektronik cihazda olduğu gibi elbette monitörlerimiz de hayli ısınıyor. Bu noktada sol yandaki ızgara önemli çünkü sıcaklık buradan yükseliyor. Ayrıca bu açıdan baktığımızda arkada duran sağlam standı da görebiliyoruz. Monitörün arkasına geçiyoruz. Burada siyah renkte plastik arka kapak kullanılmış. Ayrıca üstte de A O C simgesini görüyoruz. Yine bu noktada ayaktaki gümüş renkte kontrast oluşturuyor diyebiliriz. Hemen boyutlardan da bahsedelim. Yalnızca monitörü dikkate aldığımızda yedi yüz kırk milimetre ve dört yüz kırk milimetre. Yani yatayda yetmiş dört santim, dikeyde ise kırk dört santimlik bir alanımız var. Standa hesaba kattığımızda ise elbette bu boyutlar değişiyor. Tasarımla ilgili bazı detaylara baktığımıza göre şimdi de ayrıntılara geçelim. Öncelikle yine ön taraftan başlıyoruz. Üst, sol ve sağdaki çıtanın kalınlığı bir buçuk santim. Çok ince olduğunu söyleyemeyiz ama çok daha kalın çıtalı modeller de var. Yani bu noktada tam ortada kaldığını söyleyebilmek mümkün. Monitörün alt kısmındaki gümüş çıta bu açıdan bakıldığında fırçalanmış alüminyum görünümü yaratabiliyor. Ama aslında bu kısımda plastik. Yani sol, üst ve sağdaki çıtalar aynı şekilde burada da devam ediyor. Alttaki çıtanın beş milimetre daha kalın olduğunu da söyleyelim. Çerçeve üzerinde solda etiket, ortada A O C logosu ve sağda ise menü simgeleri var. Sağda üst kısımda iki adet U S B ara birimi var. Bunlar diğerlerinden özellikle farklı renklerde, bu sayede iki sıfır yapılarında olduğunu anlayabiliyoruz. Hemen altta da sarı renkte farklı bir U S B'yi görüyoruz. Sarı ve mavi renkteki U S B'ler U S B üç sıfır hızında. Sarının yine özellikle belirtilmesinin sebebi ise hızlı şarj teknolojisinin destekleniyor olması. Yani telefonunuzu, tabletinizi ya da diğer cihazlarınızı buradan daha hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Üstelik bu U S B ara birimlerini kullanabilmek için monitörünüzün açık kalmasına da gerek yok. Yani tüm bu U S B'ler monitör kapalı iken de kullanılabiliyor. Yani alttaki şu kabloyu bağlamanız yeterli oluyor. U S B ara birimlerinin yan kısımlarında da simgelerine yer verilmiş. Üst kısma geçiyoruz ve bu noktada iki bölüm halinde ızgaraları görebiliyoruz. Izgaraların hemen iç kısmında ise hoparlörler yer alıyor. Monitörde arka kısımda solda ve sağda olmak üzere iki tane hoparlör var. Bu hoparlörlerin her biri üç watt, yani toplamda altı watt ses çıkışı sunuluyor. Bu değerinde bir monitör hoparlörü için yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Sesle ilgili deneyimlerimize birazdan bakacağız. Altta sağ alt bölümde de Kensington kilidi var. Böylece monitörü istediğiniz bir yere sabitleyebilirsiniz. Bu sistemi daha çok fuarlarda görüyoruz. Altta bir de etiket yer alıyor. Buradan da ürünün model adına L E D aydınlatmalı bir monitör olduğuna erişebiliyorsunuz. Ayrıca seri numarası ve sertifikalar da bu kısımda yazılmış. Monitörde yüz milimetre yüz milimetrelik bir VESA bağlantısı da sunuluyor. Yani böylece isterseniz uygun aparatları satın aldığınızda ürünü mobilyalara ya da duvara sabitleyebilirsiniz.
Ayağın dört vidasını sökerek aşağı doğru çıkartabilir ve diğer aparatı da bu noktadan iyice sabitleyerek yerleştirebilirsiniz. Elbette bu noktada hayli dikkatli olmanız lazım. Çünkü yaklaşık on iki kilogramlık bir monitörden bahsediyoruz. Bu kısımda da yine siyah renk kullanılmış. Monitör standının birçok farklı özelliğe sahip olduğunu da ekleyelim. Tabii ki detaylara birazdan bakacağız. Alt kısma geçtiğimizde ilk olarak güç girişi ve mekanik anahtarı görüyoruz. Güç girişi standart yapıda. Yani herhangi bir güç kablosunu bağladığınızda monitörün enerji ihtiyacını karşılamış oluyorsunuz. Yandaki mekanik düğme ise gücü tamamen kesmeye yarıyor. Yani bu sayede güç tüketimini sıfıra indirebiliyorsunuz. Bu noktada güç tüketim değerlerinden de bahsedelim. Monitör standart kullanımda altmış watt seviyesinde enerji harcıyor ancak bekleme ve kapalı konumda ise bu değer sıfır nokta beş watt'a kadar düşüyor. Giriş ve çıkış arabirimlerine yakından bakıyoruz. Sırasıyla kulaklık çıkışları, üç buçuk milimetrelik hoparlör girişi, D-Sub, DisplayPort, H D M I ve D V I. Bağlantı konusunda zengin seçeneklere yer verilmesi hayli güzel olmuş. Buradaki siyah üç buçuk milimetrelik çıkışa kulaklık ya da hoparlörlerinizi bağlayabilirsiniz. Ama öncelikle tabii ki yandaki yeşil üç buçuk milimetrelik girişini kullanarak kutu içeriğinden gelen kabloyu sistemden monitöre kadar uzatmanız lazım. Yani böylece kasadan monitöre kadar sesi taşımış oluyorsunuz. Bu kısımda bağlantı yaptığınızda dahili hoparlörler de devreye girmiş oluyor zaten. Mavi renkte tasarlanan standart analog görüntü girişini görebiliyoruz. Bu sayede eski masaüstü ya da dizüstü bilgisayarlarınızı monitöre kolayca bağlayabilirsiniz. Hemen yanda DisplayPort bir nokta iki ve H D M I iki sıfırda yer alıyor. Monitörümüz dört K çözünürlükte altmış hertz tazeleme yapabiliyor ve hem DisplayPort bir nokta iki hem de H D M I iki sıfır girişleri sayesinde monitörden altmış hertz görüntü alabilmek mümkün. Ayrıca monitörün H D M I iki sıfır sayesinde M H L desteklediğini de belirtelim. Burada bir de D V I görüntü girişi var. Böylece bilgisayarınızı, tabletinizi, cep telefonu ya da oyun konsolunuzu aynı anda monitöre bağlayabilirsiniz. Monitör standı hayli işlevsel ve bu sayede ürünü birçok farklı şekilde kullanmak mümkün hale geliyor diyebiliriz. Öncelikle bu ayağın hayli sağlam bir şekilde yere bastığını belirtelim. Bu ayağın yüzeyi iki yüz doksan beş milimetre, iki yüz yirmi beş milimetre. on iki kilogramlık bir monitörü ayakta tutacak standında zaten böyle sağlam olması gerekiyor. Monitör standında ve ayağında özellikle gümüş renk kullanılması güzel olmuş. Siyahla birlikte hoş bir karşıtlık oluşturuyor ve elbette bu durumda tasarıma katkı sağlıyor. Ayağın altında yuvarlak bir dönme mekanizması var ve bu sayede monitörünüzü sağa sola kolay bir şekilde döndürüp hareketlendirebilirsiniz. Tabii ki dört farklı noktadaki sünger ayağı da buradan görebiliyoruz. U otuz iki yetmiş yedi P Q ayarlanabilir yüz seksen milimetrelik bir yükseklik sunuyor. Bunu da monitörü şu şekilde kaldırarak Ya da yukarıdan baskı uygulayarak istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Elbette uzmanların bu konudaki görüşü monitörün üst kısmının göz önüne gelmesi yönünde. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz tabii ki ama bu doğrultuda uzmanların da görüşlerini dikkate almakta yarar var. Monitörü en yükseğe çıkarttığınızda masanızdan altmış beş santimlik bir yükseklik kazanıyor. En düşük ayarda ise bu değer kırk yedi nokta beş santime geriliyor. Şöyle bir baskı uyguladığımızda yani şu yüksekliğin kırk yedi nokta beş santim olduğundan bahsedelim. Elbette standart şekilde yatay olarak kullanım söz konusu ama monitörün bir de pivot özelliği var ve dolayısıyla dikey şekilde de kullanabiliyoruz. Şu şekilde döndürdüğümüzde monitörü dikey şekilde konumlandırmış oluyoruz ve bu sayede çok uzun web sayfalarında ya da Word belgelerinde bu şekilde rahat bir kullanım söz konusu oluyor. Öne ve arkaya da eğebiliyoruz monitörümüzü. Bu noktada öne şu şekilde beş dereceye kadar eğebiliyoruz. Zaten normal açıda da az önce de gördüğünüz pozisyonda duruyor. Geriye baktığımızda ise yirmi dört derecelik bir eğim söz konusu. Yani toplamda yirmi dokuz derecelik bir eğimle monitörümüzü hareketlendirebiliyoruz. Standta bir de kablo toplayıcı var ve bu sayede kablolarınızı daha düzenli bir şekilde bir arada tutabiliyorsunuz. O S D düğmelerine yakından bakıyoruz. Burada beş farklı fiziksel düğme yer alıyor. Bu bir tane joystickle de halledilebilirdi ancak A O C böyle bir tasarıma gitmeyi tercih etmiş. Alışana kadar O S D kullanmak biraz zor oluyor ama alıştıktan sonra kolay bir şekilde tüm ayarlara hükmedebiliyorsunuz. Gerekli bağlantıları yapıp sisteminizi açtığınız anda dört K çözünürlük karşınıza geliyor. Bunu da zaten mouse imlecinin ufaklığından anlayabilirsiniz. Yine de görüntü çözünürlüğünü bir kontrol edelim. Hemen şuradan görüntü ayarlarına giriyoruz öncelikle. Karşımıza gelen seçenekte gelişmiş görüntü ayarlarına tıklıyoruz. Ve ardından burada üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış piksel çözünürlük sunulduğunu görebiliyoruz. Buradan metin uygulama ya da diğer öğelerin boyutlarını değiştir seçeneği üzerinden simgelerin daha büyük görünmesini sağlayabiliyoruz. Yani masaüstü simgeleri size çok küçük gelmiş olabilir. Yine başlat menüsü çok küçük gelmiş olabilir. Bunu da boyutlandırma seçenekleri üzerinden şu şekilde değiştirip kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Masa üstünüzde hayli geniş bir çalışma alanı sunuluyor olsa da her zaman masa üstünüze bakmayacaksınız ve dolayısıyla web sitelerine ya da uygulamalara da gireceksiniz. Hemen bir örnek gösterelim. Technopat'a girdiğimizde Technopat şu şekilde gözüküyor. Bir habere de tıkladığımızda kenarlardaki boşluktan zaten yüksek çözünürlüğü anlayabilirsiniz sevgili seyirciler. Hatta bu doğrultuda tek bir sayfayla yetinmek zorunda değilsiniz.
Burada da ikinci bir pencere oluşturup çoklu şekilde çalışabilmeniz mümkün. Hatta çoklu pencere kullanımını biraz daha arttırabilir ve üç pencereyi yan yana açabiliriz. Yüksek çözünürlükten dolayı görüntülediğimiz web sayfalarında fotoğraflar, videolar ve metinler hayli ufak kalabiliyor. Elbette bunun da kalıcı bir çözümü var. Klavyeden kontrol ve artı düğmelerine birlikte bastığımızda bu görüntüyü daha da büyük hale getirebiliriz. Ya da kontrol eksi işlemiyle birlikte işlemi geri alabiliriz. Yani görüntülerimizi küçültebiliriz. Boş bir Premiere çalışma alanı açtık. Yüksek çözünürlük gereği simgeler ve metinler hayli ufak. Ama bu sayede tek monitörde video düzenlemek mümkün hale geliyor. Hemen bir de boş bir Photoshop dokümanı açalım. Yine burada da simgeler hayli ufak gözüküyor ve yine elbette hayli geniş bir çalışma alanına sahibiz. Monitörün yanıt süresi dört milisaniye. Bu değer özellikle oyun oynamayı düşünen kullanıcılar için büyük önem taşıyor diyebiliriz. Elbette dört milisaniyelik bir monitörle birlikte oyun oynayabilmek mümkün. Ayrıca dinamik kontrast ve statik kontrasttan da bahsedelim. Dinamik kontrast seksen milyona bir, statik kontrast değeri ise bine bir. U otuz iki yetmiş yedi P Q U'daki on bitlik panel bir nokta sıfır yedi milyon renk destekliyor ve bu sayede renkleri olabildiğince canlı şekilde karşımıza getiriyor. Bu noktada S R G B renk skalasının yüzde yüzünün ve Adobe R G B'nin de yüzde yetmiş dokuzluk kısmını kapsandığını söyleyelim. Ayrıca monitör üç yüz elli kandela metrekare tipik parlaklık değerine sahip. Monitörümüz I P S panel gereği yüz yetmiş sekiz derecelik bir görüş açısı sunuyor. Bunu da hemen şu şekilde döndürerek test edebiliriz. Gördüğünüz gibi görüntülerde çok büyük bir bozulma olmuyor. Yine aynı şekilde monitörü hafifçe kaldırdığımızda da şu şekilde. Tabii ki bu noktada stüdyo ışıklığının da biraz azizliğine uğrayabiliriz ama stand altındaki dönme mekanizmasının burada devreye girdiğini ve büyük kolaylık sağladığını da belirtelim. O S T düğmesine tıkladığımız anda şuradan hemen karşımıza ilk olarak luminans seçenekleri geliyor. Bu noktada kontrast, parlaklık, Eco modu, gamma, D C R ve overdrive'ı buradan istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Yani şu şekilde kontrasta tıkladığımız anda buradan kontrast seviyesini düşürebilir ya da artırabiliriz. Yine aynı şekilde parlaklık için de aynı durum söz konusu. Buradan da parlaklığı manuel şekilde istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Eco modu altında standart, text, internet, game, movie, sports ve uniformity olmak üzere birçok farklı seçenek yer alıyor. Tabii ki gamayı da buradan bir, iki, üç şeklinde ayarlayabiliriz.
D C R'ı aktif edebilir ya da pasif şekilde tanımlayabiliriz. Overdrive'ı da weak, medium, strong ve kapalı şekilde ayarlayabiliyoruz. Tabii ki bu noktada yapabileceğimiz önemli bir seçim de oyunlar sırasında overdrive'ı en yüksek seviyede belirlemek. Tabii ki Color Setup seçenekleri altından da renk sıcaklığını ayarlayabilir ve istediğimiz doğrultuda buradan Red, Green, Blue renklerinin değerlerini seçebiliriz. Eğer ekrandaki herhangi bir bölümün daha parlak ve aydınlık şekilde görünmesini istiyorsak Picture Boost seçenekleri altından Bright Frame'i aktif hale getirebiliriz. Şuradan seçeneği on olarak işaretlediğinizde zaten Frame Size altta açılmış oluyor. Yine buradan Frame Size'ı büyüterek parlaklık alanını ayarlayabiliriz. Parlaklık seviyesini ve kontrastı da yine buradan değiştirebiliyoruz. Özellikle oyunlarda ya da filmlerdeki karanlık sahnelerde bu özelliği kullanarak ekstra parlaklık elde edebilirsiniz. O S D Setup yani O S D ayarlarına tıkladığımızda karşımıza öncelikle dil seçenekleri geliyor. Dil seçeneklerinde Türkçe bulunmuyor. Dolayısıyla İngilizce'de bırakmakta yarar var. Çünkü Çince ya da Japonca ile O S D'yi karıştırabiliriz. Timeout seçeneği sayesinde O S D menüsünün ekranda kalma süresini azaltabilir ya da arttırabiliriz. Tabii ki O S D menüsünün yine dikeyde ve yataydaki görünümünü de buradan ayarlayabilir, yukarı çıkartabilir ya da aşağıya doğru indirebiliriz. Picture in Picture özelliği sayesinde iki farklı kaynaktan alınan görüntüyü tek bir monitörde görüntüleyebilmemiz söz konusu oluyor. Yani ana görüntümüzü H D M I'dan aldığımız sırada burada da küçük bir pencereyle D V I'den görüntü alabiliyoruz. Picture in Picture'ı aktif ettiğinizde gördüğünüz gibi sağ üstte bir penceremiz oluştu. Tabii ki bu pencerenin boyutunu ve konumunu da yine buradan ayarlayabilmemiz söz konusu. Picture in Picture'ın bir de farklı boyutu var. Bunun adı ise Picture by Picture. Bunu da bu şekilde ayarlayabiliriz ve OK dediğimizde ekranda iki farklı kaynaktan alınan görüntünün ekran tam ortadan ikiye bölünerek solda ve sağda ayrı ayrı verildiğini görebiliyoruz. Tabii ki bu kısımda ekstra bir görüntü kaynağı belirlemediğimiz için siyah ekran karşımıza çıkıyor. Peki ama görüntü kaynaklarını nasıl belirleyeceğiz? Buradan Main Source ya da Subsource üzerinden görüntü kaynaklarını belirleyebilir ve istediğimiz kaynaktan görüntüyü ekrana getirebiliriz. Tears of Steel ile dört K video performansına bakıyoruz. Tabii ki bu noktada dahili hoparlörlerinde yüzde yüz seviyesinde olduğunu hatırlatalım.
You're a jerk, Tom.
Look, Celia, we have to follow our passions. You have your robotics, and I just want to be awesome in space.
Why don't you just admit that you're freaked out by my robot hand?
I- I'm not freaked out by it's. All right, fine. I'm freaked out. I'm having nightmares that I'm being chased by these giant robotic claws of death.
Oh, whatever, Tom. We're done.
Robot's memory sync and lock.
This is pretty freaky.
Bu noktada monitörde kullanılan on bitlik I P S panel büyük avantaj sağlıyor diyebiliriz. Çünkü renkler olabildiğince doğru ve gerçeğe en yakın şekilde sunuluyor. Sırada monitörümüzün testi var ve hemen detaylara bakıyoruz. A O C U otuz iki yetmiş yedi P Q U incelemesini tamamladık. Bu bölümde de ürünün artı ve eksi özelliklerine yakından bakacağız. Her zaman olduğu gibi artı kısmından başlıyoruz ve monitörümüzün en önemli artısının on bitlik panel olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü bu sayede olabildiğince canlı ve gerçekçi renkler gösteriliyor. Bu da elbette grafikerler için çok önemli bir detay. Elbette geniş bağlantı seçenekleri de monitörün artıları arasında yer alıyor. Bu sayede V G A ek olarak DisplayPort, D V I ve H D M I üzerinden de görüntü alabiliyorsunuz. Tabii ki bu noktada Picture by Picture ya da Picture in Picture özelliklerini kullanarak monitörü de bölüntüleyerek görüntü alabilmeniz mümkün. Bağlantılar kısmında U S B'leri de es geçmemek lazım. U S B üç sıfır bağlantıları sayesinde yüksek hızda veri transferi mümkün hale geliyor. Elbette monitörümüzde bir de pivot desteği var. Bu sayede daha ergonomik bir şekilde kullanabiliyoruz ve aynı zamanda monitörümüzü dikey şekilde de konumlandırabiliyoruz. Artılar kısmında son olarak dahili hoparlörlerden de bahsedebiliriz. Toplamda sunulan altı wattlık ses çıkışı gayet yeterli ve özellikle ofis kullanımlarında harici bir hoparlöre bile gerek duymayabilirsiniz. Eksi kısmına geçtiğimizde ise öncelikle O S D tuşlarından bahsedebiliriz. Burada toplamda beş tane farklı tuş yer alıyor ama bunun yerine tek bir analog düğme sunulsaydı çok daha kullanışlı olabilirdi. Aynı zamanda ergonomik açıdan baktığımızda kenar çıtalarda daha ince tutulabilirdi. A O C'nin U otuz iki yetmiş yedi P Q U isimli dört K monitörünü inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.